Ceylan Hocam buyurun.
İnşallah hocam. Hocam uygun görürseniz ben bugün botanikten bir konu anlatacağım.
E kardeşim ilmin <laughs> sınırı yok maşallah. Baksana botanik ilmi ayrı.
Nasıl isterseniz hocam.
Neler duyuyoruz ne yer maşallah. Evet buyurun.
<laughs> Hocam e, çok şeker bir palmiye var. Yürüyen bir palmiye.
Aa, maşallah.
Evet. <laughs> Bunun hocam ben resmini de e, vermiştim.
Maşallah.
İsterseniz kısaca bakabiliriz.
Hmm.
Bunun ismi Socratea exorrhiza diye bir palmiye hocam. Hocam e, da, kendisinden daha uzun ağaçlar önünü kapattığında, güneşini kapattığında yürüyor bu palmiye.
Hmm.
Yani <laughs> şöyle yapıyor hocam.
Vay kerata bak. <laughs>
E, arkadaki köklerini kendisine doğru çekiyor, topraktan kopartıp.
Hmm.
Ve öne doğru, yani yürümek istediği yöne doğru yeniden kök uzatıyor.
Ama bu çok acayip ya.
Maşallah.
Evet hocam, maşallah.
Maşallah.
Bu çok acayip ya.
Hocam merkezi sinir sistemi bile yok.
<laughs>
Yani beyni zaten yok. Allah'ın sebep olarak gösterdiği hiçbir düşünme organı yok.
Maşallah. Elhamdülillah maşallah.
Gözü yok hocam. Yani nereye gideceğini nereden bilir zaten, nerede ışığı bulacağını.
Cennet ağaçlarından hafif bir ışık
İnşallah.
İnşallah.
var.
Evet.
Maşallah.
Cennette ağaçlar mastik oynayacaklar inşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
İnşallah.
Her türlü dans yaparlar.
İnşallah.
Her türlü eğlenceye katılırlar maşallah.
İnşallah.
İnşallah.